Başlasın, başladı. Geliyor bak nasıl koşuyor. Ben kaçmaya başlıyorum.
Adalete teslim ol.
Hayır. Ölürüm daha iyi.
Öl.
Hayır.
Ananı sikeyim, bunlar ne? Ersu geri gel.
Gördüm, biliyorum orayı. Ben geri gelmem. Bu tuzağa düşmem.
Ananı Ama aramızda bayağı fark açıldı ya. Ben arabalara bakıyorum.
Senin araç ne ya? Bu hız ne?
Polis arabası. Çok iyi hatta.
<laughs> Hayır.
Takla attı.
Çok iyi. Ben de takla atmıştım. Kaç.
Kaçamazsın Türk polisinden.
Benim sadece bir kartım yok. İkinci kartım da var.
Hayır, patlatmak yok.
Hayır. Silah kullanmayacağım.
Oo, öyleli he. Ama şunu unutma ki benim gözlerim şahindir sırtık.
<laughs> Hayır.
Kaybettim. Kaybettim.
Hayır. Bye bye.
Bir saniye de nereye gittin amına koyayım ya?
Çok iyi taktik.
Haha.
Ne oldu?
Aynı karta ben de sahibim biliyorsun değil mi?
<laughs> Ne işine yarayacak?
Nereden geldiğimi göremeyeceksin.
Fark açıldı gördüğüm kadarıyla.
Kapatırız paşam.
Aklıma bir taktik geldi.
Gelmesin.
Geldi çok geç. Nereye gideceğimi biliyorum.
Hayır. Grove'a gitmeyeceksin. Yanımda bir ceset var biliyor musun? Yan koltuğunda polis ölüsü.
<laughs> Üstümde.
<laughs>
Hey, one of my skills is required. I can do it briefly.
Ciddi misin sen? Amına koyayım, 2 saniyede nereye uçtun? Aha gördüm.
Hayır gelme.
<laughs> Seni teaserlayacağım.
<laughs> Gelme.
O zaman dur.
Durursam gelirsin.
Doğru.
<laughs> Ay, ne yapıyor ne yapıyor? Adam manyak.
Tekerleklerine sadece tekerleklerine.
Polisler beni arıyor.
Allah Allah.
Ananı sikeyim.
Bay bay. Yapma araç.
Ha ha. Theodor! Hit attım. Dur lan. Dur. NPC'ye bak.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Yakaladım.
<laughs> İnmek ister misin? Hoppa.
Yine mi başlayacağız ya?
<laughs> Bay bay.
Evet, benim üstün güçlerim var biliyorsun değil mi?
Ne gücü mesela? Aracın hızı ne? Ne, bu senin aracınmış.
Kazandım. Bak bak bak, böyle bir şey keşfettin, artık tüm tutacak tutabilirsin böyle.